Merhaba sevgili öğrenciler, 10. sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda 10. sınıf edebiyat dersinin 3. ünitesi yani şiir ünitesinin konularından olan koşuk hakkında sizlere bilgiler aktaracağım ve örnek bir koşuk üzerinden de bu bilgileri sizlerle birlikte pekiştireceğiz. Derse başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var arkadaşlar. Eğer kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşırsanız bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Hemen dersimize başlayalım. İslamiyet öncesi geleneklerine göre arkadaşlar Türkler ava çıkmadan önce sığır adı verilen bir tören düzenliyordu. Ve sonrasında yemeklerin pişirildiği, yemeklerin yenildiği ve çeşitli eğlencelerin düzenlendiği bir de şölenler yapılıyordu. İşte bu sığır ve şölenler sırasında aynı zamanda din adamları olan ozanlar ellerindeki kopuzla çeşitli şiirler okurlardı. İşte Türklerin İslamiyet öncesinde düzenledikleri sığır ve şölen adı verilen törenlerde şaman, kam, baksı, ozanların kopuz eşliğinde genellikle aşk, güzellik, tabiat gibi temalarda okudukları şiirlere koşuk denir arkadaşlar. Tabi buna bir de kahramanlığı eklemek gerekiyor. Aynı zamanda kahramanlık temalı şiirler de koşuklarda sıklıkla karşımıza çıkıyor. Törenler sırasında din adamları tarafından okunan koşuklar tamamen Türk kültürünün izlerini taşımaktadır arkadaşlar. Çünkü İslamiyet öncesinde Türkler Orta Asya'da kendi hallerinde yaşıyorlar. Henüz farklı medeniyetlerden, farklı kültürlerden etkilenmiş değillerdir. Bu nedenle bu dönemin sözlü ürünlerini oluşturan şiirler millidir ve Türklerin geleneklerini yansıtır diyebiliriz. Peki koşukların ne gibi özellikleri var? Şimdi bunları maddeler bazında ele alalım. Koşuklar başta aşk, doğa, güzellik, kahramanlık gibi konular olmak üzere birçok konuda söylenmiştir. Bu şiirler sığır törenlerinde ve şölenlerde az önce de belirtmiştik. Kopuz eşliğinde yani saza benzeyen bir enstrüman eşliğinde şaman, kam, baksı ve ozan adı verilen din adamları tarafından okunmuştur. Örneğin ava çıkmadan önce Türkler kendi aralarında bir tören düzenliyor. Bu törene katılanları coşturmak, onların yiğitliğini övmek için oradaki din adamları çeşitli şiirler okuyor. İşte bu şiirler koşuklardır. Koşukların dili sadedir arkadaşlar. Son derece anlaşılır bir dili vardır. Milli ölçümüz olan hece ölçüsüyle ve dörtlüklerle söylenmiştir. Yani koşukların ölçüsü hece, nazım birimi ise dörtlüktür. Kafiye şeması A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde şekillenmiştir. Koşuklar anonim ürünlerdir arkadaşlar. Yani kimin yazdığı belli değildir. Ve İslamiyet sonrası halk edebiyatında koşuklar yerini koşma nazım biçimine bırakmıştır. Yani önümüzdeki derslerde biz halk edebiyatında koşma nazım biçimini göreceğiz ki halk edebiyatının temelini oluşturan bir şiir nazım biçimidir koşma. İşte koşmanın dayandığı tür İslamiyet öncesindeki koşuklardır arkadaşlar. İslamiyet öncesi koşuklar İslamiyet sonrasında koşmaya evrilmiştir. Şimdi bu anlattıklarımızı bir örnek üzerinden pekiştirelim.
Burada bir koşuk örneği var arkadaşlar. İslamiyet öncesi döneme ait bir koşuk. Dikkat ederseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3 ve 4. Yani bu şiirin nazım birimi dörtlüktür. Ölçüsü ise arkadaşlar hece ölçüsüdür. Hemen sayalım hecelerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7 heceden oluşuyor. Eğer 7 hece varsa arkadaşlar bunu nasıl böleriz? Yani durak sayısının ne olması gerekiyor? 4 artı 3 olması gerekiyor. Yani bu şiiri okurken şöyle yapacağız. Kar, buz, kamu erişti. Dağlar sıvı akıştı şeklinde bakın. 4'te duruyorum. 3 ile devam ediyorum. Dolayısıyla 7'li hece ölçüsüdür. 4 artı 3 şeklinde. Kafiye şemasına bakalım. İlk dizemize A dedik. Erişti, akıştı. Aynı kafiye, buna da A diyeceğiz. Örüştü, yine aynı kafiye A diyeceğiz. Ama erişir farklı bir kafiye olduğu için buna B diyeceğiz. Devamında yağmurun C, torun C, karın C ve engreşür, egrişüre benzediği için yine B olacak. Gördüğünüz gibi kafiye şeması A, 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 B, C, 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 B şeklindedir. Bir de arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk şiirinde redif ve kafiye de kullanılmıştır. Kafiye çeşidi olarak da yarım kafiyeyi sıklıkla görüyoruz. Hemen ona da bakalım. Erişti, akıştı, örüştü. Bakın arkadaşlar şuradaki d'lar ektir. Dolayısıyla bunlara redif diyeceğiz. Geriye erişti, akıştı, örüştü kaldı. Bakın buradaki ş sesleri birbirine benziyor. Dolayısıyla tek bir ses benzerliği olduğu için buna yarım kafiye diyeceğiz. Evet arkadaşlar, böylelikle bu anlattıklarımızı bu örnek şiir üzerinden pekiştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi koşuklar dörtlüklerle ve hece ölçüsüyle söylenir. Kafiye şeması A, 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 B şeklindedir. Daha çok hecenin yedili kalıbı kullanılmıştır ve dili de oldukça sadedir. Hocam dili sade diyorsunuz ama buna baktığımız zaman çok fazla bir şey anlayamadık da diyebilirsiniz. Ama unutmayın arkadaşlar, bu yaklaşık 1000, 1100, 1200 yıl önceki Türkçe'ye ait. Dolayısıyla aradan geçen 1000 sene sonrasında dil değişecektir. Bugün günlük yaşamda kullandığımız yüzlerce kelime bundan 40-50 sene öncesinde bile yoktu. Dolayısıyla dil yaşayan bir varlıktır. Sürekli bir değişim gösterir. Bu nedenle 1000 sene önceki şiiri anlamakta zorlanıyor olabiliriz. Burada da günümüz Türkçesi yer alıyordu. Bu videoda koşuk nedir? Koşukların özellikleri nelerdir? Bunları sizlere aktardım ve örnek şiir üzerinden anlattıklarımı pekiştirdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yine aynı zamanda şu anda ekranlarda gördüğünüz sosyal medya hesaplarında takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.